Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinden yepyeni kareler, kamera arkası görüntüler getirdim. Dizinin sevilen oyuncusu, başrol oyuncu Sinem Ünsal'dan yepyeni muhteşem bir paylaşım geldi. İşte dizinin kamera arkasından yeni paylaşımlar yapan başrol oyuncu, güzeller güzeli oyuncu Sinem Ünsal'ın laleli bir fotoğraf paylaşımı geldi. İşte lalelerle dolu muhteşem bir kare paylaşan güzel oyuncumuzdan yepyeni set paylaşımları gelmeye devam ediyor. Oyuncularımızın bugünkü set paylaşımlarını bir araya toplayarak sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Setten kamera arkası muhteşem görüntüler, eğlenceli ve renkli kareler gelmeye devam ediyor. Bugünkü setten gelen görüntüleri de sizler için anında paylaşmaya devam ediyorum. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın başrolünü canlandırdığı Uzak Şehir dizisi adeta rekor kırıyor. İşte 18. bölüm çekimlerinden oyuncularımızın birbirinden yeni set paylaşımlarını sizler için yayınlıyorum. Kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Hayranlarının sete akın ettiği Uzak Şehir dizisinin Mardin çekimlerinden birbirinden özel kareleri hayranlarıyla birlikte muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba hayranlarıyla samimi kareler çektirdi. İşte o kareleri de videoma ekleyerek sizler için yayınlıyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.